Merhaba güzel ruh, ruh rehberine hoş geldin. Kutsal amacı uyandırmak, ışık getirenler, akaşik kayıtlar rehber videondur bu. Başlarken akaşik kayıtlar rehberliğini paylaşıp sonra kartlarını yorumlayacağım ki on üç adet kart var önümde, bu kez senin için yorumlayacağım. Gelen akaşik kayıtlar spiritüel vizyonunda eterik bedenini tıpkı bir ıslak bezi sıkıp suyunu çıkarır gibi buran ve varlığından sızan fazla ışığın yeryüzüne damlamasına izin veren ya da neden olan bir varlık vardı. O ışık damlacıkları toprakla buluşur buluşmaz kendi varlığı da onlarla beraber elektrik süpürgesine çekilen bir duman bulutu gibi toprağın derinliklerine sızıp orada kayboluyordu. Yani kendi ışığının fazlası toprak anayla buluştuğunda kendi de toprak ananın bir parçası haline geliyordu bu varlığın. Çok enteresan bir vizyondu gerçekten. Bir ışık getiren olmak için diğer beş grupta da olduğu gibi çok özel bazı sorumluluklara ihtiyaç olduğunu ve eğer bu yolda yürümeye niyetliysen tüm varlığının her bir zerresini ilahi amaç için kullanmaya, kaynağın bir hizmetkarı olmaya niyet etmen ve kendini adaman gerektiğini ve eğer bu gruba aitsen bu grubun gerektirdiği o saflaşmayı kendi içinde deneyimleyebilmek için de ruhunun arındırılması adına yapacağın çalışmaların çok gerekli ve değerli olduğunu anlatmakta. Tabii ki ışık getiren olmak sonradan olabilecek ve öğrenilen bir şey değil. Bu gruba mensupsan bu amaçla bu boyutta var olman gerekli. O yüzden de birçok soru alıyorum. Hangi gruba ait olduğumu bilemiyorum. Nasıl belirleyebilirim sorusunu. Biraz ona yanıt verecek birkaç cümle söyleyerek kartların değerlendirilmesine geçmek istiyorum bu noktada da. Videoları çekmeye başladığımda aslında tüm grupları izleyin. Her birinden alabileceğiniz şeyler olabilir. Mutlaka sadece bir gruba ait olmak zorunda değilsiniz gibi önerilerde bulundum. Zaman verin kendinize dedim. Ancak hala aynı sorular devam ediyor olduğu için söylemek isterim ki bir ışık getiren olmak tüm varlığınızın ilahi iyiliğe hizmet etmek için sarsılması demek. Tüm hücrelerinizde, tüm varlığınızda karşı konulamaz bir şekilde, tüylerinizi diken diken eden bir şekilde, tüm varlığınızda içiniz titreyerek bu boyutta ışık için, sevgi için, uyum için, bilgelik için çalışmaya istek duymak, bir içsel çağrı duymak demektir.
Ve bunun ardında kendi varlığınızı değerli hissetmeye çalışmak gibi egosal bir amaç yoktur. Tamamen tam tersine varlığınızın ilahi olana teslim olması ve daha önceki yaşam boyut ve zamanlarda deneyimlemiş olduğunuz birçok şeyin sonucu olarak bu noktaya geldiğinizi bilmekle ilgilidir. Bu noktaya gelişiniz daha önceki yaşamlarda birçok şeyi tatmış olmanızın bir sonucudur. Artık ilahi olanı aramaktasınızdır. Ve o yüzden de bir ışık getiren olarak gerçekten bu boyutta birçok farklı zamanda, boyutta, mekanda tekamül etmiş ve sonra yeryüzüne gelmiş olabilirsiniz. Ama burada ışığın köklenmesi için, burada ışığın büyümesi için, burada ışığın yayılması ve iyiliğin, ilahi iyiliğin çoğalması için hizmet etmeye dair karşı konulamaz bir içsel güç, bir manevi istek duyuyor olmalısınız. En iyi bu gruba ait olup olmadığınızı anlamanızın yolu bu diyebilirim. Çünkü sistem çok yaratıcı, sistem çok sınırsız. O yüzden daha fazla sınırlandırmak istemiyorum. Cümlelerimi de bu anlamda dikkatli kurmam gerekir ama kavramsal olarak böyle düşünebilirsiniz. Şimdi kartlarınızla başlayalım. Bakın birçok yerden bu boyuta gelmiş olabilirsiniz. Yıldız Ata kartı, ruhunuzun sesini izleyin diyor. Evet, ruhunuz size ne söylüyor? Hangi verileri alıyorsunuz? Kendi meditasyonlarınız önemli. Kendi aldığınız içsel rehberlikleriniz önemli. Her şeyden önce bu kendinizin özgürleşmesi demek. Kendi içsel cevaplarınızı alabilecek hakimiyete kendinizi getirmiş olmalısınız ya da getirmelisiniz. Adına dünya denilen bir gezegende tekamül etmekte olan varlıklarız. Bu noktadan baktığınızda da zaten Yıldız Ata kendi sesini izle. Ruhunun sesidir o. Ruhunun sesini duyabilmek için de çevresel gürültülerden uzaklaşmalısın diyor. Çevresel gürültü ne? Seni merkezinden alıkoyan egosal enerjiler. Seni merkezinden alıkoyan bazı duygusal travmalar. İkinci kart, Major Arkana, Ay kartı, on sekiz numaralı kart. Seni gerçekleri görmeye davet ediyor bu kart ve bazı şeylerin göründüğü gibi olmayabileceğini, Bilinçaltının bazı konularda seni yanıltabileceğini kabul et. O yüzden bilinçaltını şifalandırarak başla ve gerçek rehberliklerle egosal bilgileri birbirinden ayırmaya çalış. Bu senin ilahi dengeye doğru gitmene yardım edecek ve bu sayede yaşamış olduğun ve deneyimlemiş olduğun şeylerin birer kayıp olmadığını göreceksin diyor. İlahi dengeye varmak yine bir majör arkana yirmi bir numaralı dünya kartıyla kendini gösteriyor. Çok önemli bir döngü tamamlanıyor evet sizler için ve yeni bir başlangıç gerçekleşiyor. Her bitiş bir yeni başlangıç. Hiçbir şey kayıp değil, hiçbir zaman kayıp değil, hiçbir deneyim kayıp değil, hiçbir duygu kayıp değil, hiçbir travma kayıp değil. Bunların her biri ruhunuzun tekamülünün bir gerekliliği. Bu sebeple onlara çok fazla takılmadan artık yolculuğa devam etmek lazım. Yeryüzü muhafızının burada olması beni hiç şaşırtmadı. Özellikle rehberlikleri aldıktan sonra kartları seçiyorum. Bunu her zaman söylüyorum. Dolayısıyla rehberlik çok fazla yeryüzü, toprak, dünya teması ve onun içerisine akan ışığın toprak anayla buluşması ile ilgiliydi. O zaman bu kart ortada yoktu ama sonra gördüğümde yeryüzü muhafızının burada olması çok önemli oldu gerçekten benim için. Çünkü bu açılımın önemli parçalarından birini oluşturdu. Köklerinizi salın ve toprağa sağlam basın diyor. Bakınız yeryüzü muhafızı, evet senin bu boyutta, yeryüzünde toprak anayla çok güçlü bağların olduğunu ve yeryüzünün korunması, doğanın korunması, bu gezegenin sağlıklı olması ile ilgili önemli bir misyonun olduğunu ve bununla ilgili bazı amaçları ruhunun çağrısı olarak hissettiğini, bu manevi çekimi içinde yaşadığını anlatmakta. Buna kulak ver, kendini iyi dinle, kendini merkezinde tut. Merkezinde olduğunda doğru şekilde dinleyebileceksin, duyabileceksin. Köklerini sal diyor kart. Tıpkı o rehberlikte ışığın toprağın derinliklerine sızmasıyla birlikte varlığın da bir elektrik süpürgesinden çekilir gibi toprağın derinliklerine sızıp onun içinde kaybolmasıyla ilgili. Ama evrende bir şeyin kaybolması söz konusu değil, bir şeyin başka bir şeye dönüşmesi söz konusu. O yüzden siz de kendi egosal varlığınızdan vazgeçip ışığa dönüşmeye niyet ettiğinizde bir ışık getiren olacaksınız. O zaman kaybolmadığınızı, ilahi sistemin içinde onun ışık getirebilmesine yardım eden bir kanal olduğunuzda ışık getiren olmanın ne demek olduğunu deneyimliyor olacaksınız. Çok enteresan ama çok özel iki kart var burada. İki ayrı tarot destesinden seçilmiş kartlar ve her ikisinde de aynı kart var. İki desteden iki ayrı adalet kartı. Majör Arkana on bir numaralı kart adalet. Evet, muhteşem. Çünkü bu size ilahi adaletin tecelli edeceğine emin ol. Senin için ilahi adalet kendini her an gösterecek ve her ne yapıyor olursan ol, niyetin bir ışık getiren olmak ve ilahi ışığa, ilahi adaletin bir yansımasına hizmet etmek olduğunda o ilahi adalet senin içinde, senin varlığın, senin yaşamın, senin dileklerin ve varoluşun içinde gerçekleşiyor olacak. Çünkü senden akacak o enerji zaten. O yüzden hayatında kaygı duyduğun, kayıp olarak gördüğün, zorlandığın, anlam veremediğin, netleştiremediğin, sezgilerinden emin olamadığın deneyimler varsa bil ki onlar netleşecek ve sana senin istediğin sonuçların gelebilmesi de taahhüt ediliyor. Diğer kartla birlikte, taahhüt kartıyla ve evet, her şey daha somut şekilde görülebilir, anlaşılabilir, uygulanabilir hale geliyor. Muhteşem. Ve diğer kart davul kartı. Davul kartının mesajıyla devam edelim. Düş ve yolculuk diyor bu güzel şaman kartı da. Alemler arasında alt, orta, üst dünya bağlantıları ile ilgili önemli becerileriniz olduğunu söylemekte. Gerçekten yeryüzüyle ilgili tüm alemlerle ilgili hayvanlar alemi, rehber hayvanlar sizinle kolaylıkla bağlantıya geçebilir. Onlarla yakınlaşın. Doğayla, toprakla, çiçekle, ağaçla, bitkilerle olan bağlantınız çok güçlü. Toprak ananın sizi şifalandırmasına izin verin ve ondan gelen rehberlikleri de alın. Çünkü Tılsım Kraliçesi de burada muhteşem bir şekilde kendini gösteriyor. Yeryüzü muhafızının altında yine bakın o toprakla, ağaçla, yeryüzüyle nasıl dingin, sezgisel, kendinden emin, ilahi bir şekilde bağlantıya geçiyor. Yeryüzündeki deneyiminiz, bu boyuta, bu gezegene olan sevginiz gerçekten ilahi boyutta. O yüzden bu gezegeni çok seviyor olduğunuz için buranın iyi olmasını istiyorsunuz. Burada bir şeylerin daha yüksek standartlarda olabilmesi için bütün hayrını gözetmek istiyorsunuz. Bu çağrı içinizde ise zaten bu gruptasınız. İmparatoriçe kartıyla devam ediyoruz. Yine bir major arkana, o da muhteşem. Evet, bu dünyanın iyi olması, bereketli olması için tüm gücünüzü, sezgilerinizi kullanmak, ilahi rehberliği alıp bu boyutta verimli sonuçlar ortaya çıkarabilmek, özellikle yeryüzünün, toprak ananın iyileşebilmesi için bu hedefleri uygulayabilmek sizin çok önemli bir misyonunuz ve bunun için içeride çok yüksek bir çağrı duyuyorsunuz. Buna odaklanın, bu çağrıya kulak verin ve artık ertelemeyin bir şeyleri. Nasıl yaptığınızın önemi yok ama bir adım atabiliyor olmanız önemli gerçekten. İçsel sesinizi yükselterek başlayın. Meditasyonlarınızı mutlaka daha sağlıklı şekilde yapın ve hangi amaçla, niçin burada olduğunuzu daha iyi hatırlamanıza yardımcı olacak içsel sessizliği ve doğayla buluşmayı sağlayın. Topraklanın, toprakta oturarak meditasyon yapın, yürüyüş yapın, doğayla olabildiğince bağlantıya geçin. Doğa sesleri dinlemek bile size yardımcı olacak. Aile kartı bu boyutta tüm ruhlar için gelen bir kart. Yani her birimizin bütünün birbiriyle bağlantılı olduğunu anlatmakta ve siz bu bilinçtesiniz zaten. Bütünün birliğini görebiliyorsunuz. Kolektifin hayrını gözetebiliyorsunuz. Bunlar çok önemli farkındalıklar. O nedenle bir ışık getiren olmak ve bu amaçla çalışabilmek sizin için önemli ki zaten son kartınızda yine bir tarot kartı, altı numara ve kutsal hekim diyor. Kutsal hekim kartı da içeride iyileşmek, sizin tüm evrensel sistemde, tüm yeryüzünde yaratabileceğiniz yeni iyileşmelere vesile olacaktır diyor. Kendi kendinizin doktoru olmak gibi düşünün bunu. Kendinizi iyileştirerek, kendi varlığınızın becerilerinin farkına vararak, onları en yüksek potansiyelinizi gerçekleştirebilecek şekilde yükselterek zaten evrene hizmet etmiş ve ışığı getirmiş oluyorsunuz. Çünkü zaten sizin varlığınız ışık. O yüzden onu hak ettiği kıvama getirebilmek için çevresel zararlı enerjilerden temizlenmesine izin vermek, asıl amacınızın ne olduğunu görerek bu doğrultuda adanmışlıkla yol alabilmek önemli. Onun dışında zaten olmayan bir şeyi var etmiyoruz. Olan kaynağın verdiği becerileri güçlendiriyoruz, törpülüyoruz. Onlar üzerine çalışarak keskinleştiriyoruz. Ama her şey ondan gelmektedir.
Yaratıcının sunmuş olduğu o hediyeler, kutsal iyileşme şansı hepimize verildi. Bu bizim doğum hakkımız. O yüzden de o doğum hakkımızı gerçekleştirerek, kendimiz olma hakkını gerçekleştirerek evrensel sisteme hizmet ediyoruz. Ama kendinizi reddederek, yeteneklerinizi yok sayarak, bastırarak ya da egosal olana hizmet etmek için gönüllü olarak, vazgeçmeye teslim olarak kendi varlığınızın yeteneklerini köreltiyor olursunuz. O yüzden kendi kendinizi iyileştirmek için ayağa kalkın ve o ışık getiren olma yolculuğunda en verimli şekilde çalışmaya niyet edin. Umarım bu video yolculuğunda sana yardımcı olur. Koşulsuz sevgi ve bilgeliğin ruhunu yüceltmesi dileğiyle. Hoşça kal.